Yeni Mini ailesinin en son üyesi Mini Cooper Cabrio. Açılır tavanıyla gökyüzüne kapı aralıyor. Özgürlüğü yeniden tanımlarken Mini özgü sürüş keyfini açık havayla buluşturuyor. Eşsiz tasarımı, sportif karakteri ve sınırsız tavan keyfiyle yeni Mini Cooper Cabrio segmentindeki iddiasını daha da ileri taşıyor. Go-kart hissi ve sürükleyici kullanıcı deneyimiyle Mini D N A'sını özgürlükle buluşturuyor. Bir önceki nesline göre daha yüksek ve daha geniş gövde boyutlarına sahip yeni Mini Cooper Cabrio, dikkatleri üzerine toplayan tasarımıyla konfor ve sürüş keyfini mükemmel şekilde birleştiriyor. Tüm bu dikkatleri üzerine çekerken iki farklı performanslı seçenekle yollarda hayat bulacak. Yeni Mini Cooper S Cabrio iki litre hacmindeki motoru ile iki yüz dört beygir güç üretiyor ve Favorite tasarım paketinin etkileyici detaylarıyla zarafeti ve performansı eş zamanlı olarak sunuyor. Efsanevi John Cooper'ın adını taşıyan yeni Mini John Cooper Works Cabrio yine iki litre hacmindeki motoru ile iki yüz otuz bir beygir güç üretiyor. Spor şanzımanla kombine edilmiş bu ünite ikonik go-kart hissini zirvede yaşatırken saf sürüş keyfi ve üstün performansı ile sürücüsünü bulutlara ulaştırıyor. Yeni nesil Mini ailesinin en rafine üyelerinden yeni Mini Cooper S Cabrio, yanımda gördüğünüz Cooper Gri lansman rengi ve on sekiz inç Night Flash Spoke jantları ile tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Opsiyonel olarak sunulan Uni-Inject tasarımına sahip Mini Yours Tente, Mini Cooper Cabrio'nun özgün tarzını yansıtırken ikonik çizgileriyle kusursuz bir uyum sağlıyor. Farklı gövde renkleri ve jantlar ile otomobilinizi dilediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Üstü açık sürüş keyfini modern tasarım detaylarıyla buluşturan yeni Mini Cooper Cabrio, sade yüzeyleri ve dengeli oranlarıyla göz alıyor. Sürüş halindeyken bile tek tuşla hızlı ve sessiz şekilde açılıp kapanabilen elektrikli tavan, sessiz, akıllı Z katlama mekanizması saatte otuz kilometre hıza kadar sürüş sırasında bile yaklaşık on sekiz saniyede tamamen açılıyor. Ayrıca şehirde keyifli bir sürüş için özel bir sunroof moduna da sahip. Klasik sekizgen ızgara ve dairesel led farlar bir araya geldiğinde oldukça karizmatik bir ifade oluşturuyor. Ön ve arka farlar üç farklı aydınlatma tasarımıyla kişiselleştirilerek modunuza uygun olanı seçme özgürlüğü sunuyor. Yeni Mini Cooper Cabrio'da sunulan on yedi ve on sekiz inçlik alaşım jant seçeneklerinde yüzde yetmiş oranında geri dönüştürülmüş alüminyum kullanılıyor. Bu malzeme seçimi yalnızca estetik tasarımı desteklemekle kalmıyor, aynı zamanda Mini'nin sürdürülebilirlik vizyonuna da güçlü bir katkı sağlıyor. Hadi gelin şimdi otomobilin iç tasarım detaylarını birlikte inceleyelim.
Yeni nesil Mini ailesinin tamamen yenilenen iç tasarım detayları yeni Mini Cooper Cabrio'da da hayat buluyor. İç mekan tıpkı orijinal klasik Mini'de olduğu gibi sade ve odaklanmış bir estetikle tasarlandı. Otomotiv dünyasında benzersiz olan iki yüz kırk milimetre çapındaki dairesel O L E D ekran, sürüş bilgilerini gösteren gösterge tablosunun yanı sıra aracını kontrol edebileceğin pek çok fonksiyonu bir arada sunuyor. Mini deneyim modları ile entegre çalışan bu ekran, sürücüye kapsamlı ve tek bir noktadan yönetilebilen eşsiz bir deneyim sağlıyor. Mini deneyim modları her biri kendi görünüm ve ses düzenine sahip yedi farklı modu içerisinde barındırıyor. Kumanda paneli, start-stop anahtarı, ses düğmesi, vites değiştirme, park freni ve deneyim modu butonları gibi önemli işlevlere hızlı ve rahat bir erişim imkanı sağlıyor. Park asistanı ve sürüş asistanı sistemlerini de kumanda paneli sayesinde kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Orta konsolda bulunan bardak tutucuları ve opsiyonel kablosuz şarj alanı seyahatlerinizi daha konforlu kılmanın ötesinde otomobilin fonksiyonelliğini de zenginleştiriyor. Aynı zamanda örgü kumaş kaplamalı saklama alanı sadece işlevselliği arttırmakla kalmayıp otomobilin premium hissiyatını da önemli ölçüde güçlendiriyor. Orta konsol ve kapı panelleri ilk kez kullanılan yüzde doksan oranında geri dönüştürülmüş örgü kumaş kaplamalarla otomobile özel bir ruh kazandırıyor. Havalandırma ızgaraları ve kapı kolları bütünlüğü tamamlayan en önemli tasarım unsurları olarak öne çıkıyor. Uzatılmış boşluk dizayn öğeleri ise otomobilin her alanında harmoniyi sağlayarak bütünlük oluşturuyor. Tamamen yenilenen direksiyon simidi modern bir görünüme ve premium bir hissiyata sahip. Aynı zamanda güncellenmiş çok işlevli kontrol butonlarıyla size fonksiyonellik de sunuyor. Direksiyondaki kumaş detayı gösterilen özenin harika bir örneğini sergiliyor. John Cooper Works spor koltuklar Mini'nin ikonik go-kart hissiyatını destekleyen bir tasarım sunuyor. Veskin olarak adlandırılan sürdürülebilir döşeme çeşitleri iç mekanın genel görünümünü modern, konforlu ve birinci sınıf hale getiriyor. Ayrıca Head-Up Display ile fiziksel bir gösterge panelinin yerine en önemli sürüş bilgilerini doğrudan görüş alanınıza yansıtabilirsiniz. Bu teknoloji sürücüye gözünü yoldan ayırmadan kapsamlı bir şekilde otomobil ile ilgili bilgilere erişim imkanı sağlıyor. Aynı zamanda seçilen deneyim moduna uygun olarak Head-Up Display tasarımı da değişkenlik gösteriyor. Yeni Mini Cooper Cabrio, tasarımı, sürüş özellikleri ve tamamen yenilenen asistan sistemleriyle son derece zengin bir deneyim sunuyor. Gelişmiş L E D farlar, konfor erişim sistemi, sürüş asistanı, park asistanı, mini etkileşim ünitesi ve rüzgar koruyucu gibi donanımlar standart olarak sunulurken mini Navigasyon A R, Sürüş Asistanı Plus, mini deneyim modları ve mini Head-Up Display ise öne çıkan opsiyonel donanımlar arasında yer alıyor. Bu renkli dünyaya adım atmak ve yeni keşiflerin heyecanını birlikte yaşamak için size en yakın Borusan Otomotiv Mini yetkili satıcısını ziyaret edebilirsiniz.